Hakkının kapsamına incelemenin resmi dayanağı, kaynağı, vergi türü, dönemi ve kapsamı giriyor. Az önce bahsettiğimiz şeyler. İncelemenin resmi dayanağı da şu anda mevcut uygulamada grup başkanlıklarımız tarafından vergi müfettişlerine gerekli inceleme görev yazılarıyla teslim ediliyor ve süreç zaten bundan sonra başlıyor. İncelemenin iş yerinde yapılmasını isteme hakkı. Bu vergi usulü kanununda geçen esas itibariyle inceleme tabi olan iş yerinde yapılır hükmü doğrultusunda olan bir hak. Bu hak genel itibariyle ya mükellefin iş yerine müsait olmamasından, bakıyorsunuz piyasada genellikle küçük iş yerlerinde, küçük işletmeler şeklinde mükellefler şayet inceleniyorsa zaten kendisinin ve müşterisinin ancak sığabileceği bir alan olduğu için pek tercih edilmiyor. Mükellefler bu hakkını pek kullanmak istemiyor. Tabii bunun dışında daha büyük, daha uygun alanı olan mükellefler böyle bir talepte bulunabiliyorlar. Bu durumda müfettişler gittiklerinde şayet uygun olduğuna kanaat getirirlerse çalışma ortamının, o durumda böyle bir iş yerinde inceleme yapılıyor. Bunun dışında esas olarak ülkemizde hepinizin malum olduğu üzere incelemeler bizim iş yerimizde yapılıyor. Öyle diyelim. Bu arada o arada defter ve belgelerin mükellef tarafından daireye getirmesi yazılı olarak istenir diye bir şeyimiz vardı. <clears throat> Zaten <clears throat> pardon. Zaten incelemeler esnasında müfettişler tarafından defter belge ibraz yazıları tanzim edilerek mükelleflere tebliğ ediliyor. Bu süreçte burada başlamış oluyor. Bunun dışında defter ve belge ibrazı için ek süre isteme hakları var. Bu da hangi şartlarda geçerli oluyor? Yasal süre içinde talepte bulunma, zor durumun ve haklı nedenin ispatı, vergi alınmasının tehlikeye girmemesi, inceleme elemanının mükellefin sunduğu gerekçeye uygun bulması durumlarında 15 günden az olmamak üzere vergi müfettişi tarafından mükellefe ek süre verilebiliyor. Bununla ilgili de uygulamada biz incelemeler esnasında bu süreyi, normal verdiğimiz 15 günlük süreyi zaten çoğu zaman geçiyoruz. Genelde mükelleflerin mağdur olmaması için, çünkü çok ciddi sonuçlar doğurabilen bir durum defter belge ibraz etmemek. Genellikle yazıdan sonra tekrar mükelleflerle irtibat kurarak defter belge ibraz süresinin geçtiği ve en kısa sürede defter belgenin ibraz edilmesi gerektiği hatırlatılıyor ve olumsuz sonuçlar doğmaması için aslında bir nevi müfettişler tarafından çabalanıyor.
İncelemenin her safhasında bilgi alabilme hakkı. Bu tabii ki bir insan eğer ki bir inceleme geçiriyorsa, ki inceleme bir mükellef için en korkulu, en sancılı süreçlerden bir tanesi. İncelemenin ilk başta zaten başlama tutanağı sırasında bir bilgi veriliyor. Daha sonra defter belge üzerinden tespitler yapıldıkça zaten ilgili müfettiş mükelleflerle irtibat kurarak bir takım bilgiler soruyor. Bu bilgileri sorarken tam tersi mükellefin de müfettişlere bu incelemenin hangi safhasında olduğu, ne gibi sorunların çıkabileceği, karşısında ne çıkabileceği, eksik veya hatalı yaptığı neler olduğunu sorma hakkı var. Bu hakkında genellikle zaten mükellefler kullanılıyor. Burada önemli bir husus, bilgi isterken yazılı veya sözlü olarak mükelleflerin kötü niyetli olmaması. Kötü niyetli olduğunu hissettiği durumda müfettişin zaten buna vereceği tepki biraz daha farklı olacak. Burada da örnek olarak zaman aşımına uğratmak amaçlı olarak ek bir bilgi istenmesi ve bu zaman aşımı süreci maliyenin korkulu rüyasıdır malum. Hatta her sene sonunda biz kendi aramızda öyle espriler de yapıyoruz. İşte bu sene 2016, 2010'u bitirdik çok şükür diyerek böyle bir şey de oluyor. Maalesef ben şöyle bir göz gezdiriyorum, yani sağa sola bakıyorum. Bizden başka da herhalde zaman aşımı ile ilgili sorun yaşayan çok fazla kamu kurumu mevcut değil. İnceleme esnasında müşavir veya avukat bulundurma hakkı. Bu hak neticede kullanılabilecek bir hak, ancak bu hakkın kullanılırken mükelleflerin eksik veya hatalı davrandığı durum herhangi bir sözleşme veya ellerinde bir belge olmadığı halde müfettişin veya tarhiyat öncesi uzlaşmalarda çok fazla rastlıyoruz. Çok sık rastladığımız bir sıkıntı bu. Müfettişin yanına geldiğinde herhangi bir sözleşme yok, ancak yeminli mali müşavir, mali müşavir veya avukatla birlikte gelmek istiyor. Bu tamamen vergi müfettişinin inisiyatifinde olan bir durum. Eğer ki kabul etmek istemezse bu hakkını kullanma şansı yok. Eğer bir sözleşmeyi ibraz etmek durumunda mükellef. Bir hakkı kullanırken gereğini de yerine getirmesi gerekiyor. İnceleme tutanakları, incelemeyi tamamladık ki genelde incelemenin son safhasıdır. İnceleme tutanaklarına itiraz ve görüşlerin yazılmasını isteme hakkı. Mükellefin inceleme tutanağına girmesini istediği her şey noktasına virgülüne kadar incelemeler esnasında normal şartlarda zaten alınıyor ve alınmak zorunda. Bu hakkını hiçbir şekilde Kullanamazsınız veya ben bu ifadeyi buraya alamıyorum deme şansı yok vergi müfettişinin. Zaten müfettişin yaptığı işlem tutanak tanzim edildikten sonra tutanaktaki tespitlerle rapor yazmak. Eğer mükellef müfettişin tespitinin dışında veya tersine bir iddia sunuyorsa bu iddiayı da zaten raporunda müfettiş çürütecektir veya çürütmek durumundadır ki ancak bu ifadenin bir anlamı da olabilsin. Burada şeyi de bahsetmek istiyorum. İnceleme tutanağı tanzim ediliyor. Uygulamada sık karşılaşmadığımız ama ara sıra karşılaştığımız bir durum. Tutanak tanzim ediliyor, mükellef kabul ediyor her şeyi. Tamam, benim söylediklerim bunun içerisinde diyor ama o anda aklına bir şey geliyor sanıyorum. Vazgeçiyor tutanağı imzalamaktan ve tutanağı imzadan imtina edebiliyor. Bu gibi durumlarda malum defter ve belgeleri mükellef tarafından tutanağın imzasından imtina edilmiştir diyerek bir hüküm ekleyerek defter ve belgelerini vergi dairesine iade ediyoruz. Sonrasında eğer suç unsuru olan bir şey yoksa zaten vergi dairesi tarafından tekrar alınabiliyor. Bunu da kısaca değinmek istedim. Tutanağın içerdiği hususlardan haberdar olma hakkı zaten az önce bahsettiğimiz konu. Tabii ki kendi birlikte tutulan tutanak ki her tutanakta da bu belirtilir. Tutanaktan bir nüsha alma hakkı. Bu da aynı şekilde her inceleme sonucunda mükellefe tutanaktan bir örnek verilir. Yalnız şöyle bir durum var. Her ne kadar tutanak mükellefe verilse dahi verilen tutanağın içeriği raporu tam anlamıyla yansıtacak diye bir kaide de yoktur. Orada sadece tespitler yer alır. Müfettişin yazacağı raporda tutanaktaki tespitlerin farklı bir şekilde işlenmesi veya değerlendirmesi neticede bir ispat ederek tabii ki söz konusu olabilir. Tutanak tek başına mükellef için bir belirleyici bir şey değildir. İş yerinde yapılan incelemelerde resmi mesai saati dışında inceleme yapılmamasını isteme hakkı. Bu çok doğal bir hak zaten. Az önce de bahsettim. Genelde çok da uygulanan bir şey değil iş yerinde yapılan inceleme. Fiili envanter sırasında yapılan giderlerin kendisine ödenmesini isteme hakkı. Bu da fiili envanterler esnasında genellikle herhangi bir gider söz konusu olmaz. Olursa da bunun tutanakla belirlenerek kendisine ödenmesini isteme hakkı var mükellefin. Yapılan incelemenin konusu şayet ihbarsa ve ihbar doğru çıkmazsa mükellefin muhbirin adını öğrenme hakkı var. Neticede ihbar incelemeleri ve ihbarlar mükellefin prestijini belki de Gerçek dışı olan bir ihbarla ilgili prestijini sarsmaya yönelik bir şey olabilir. Yani kötü niyetli olarak yapılmış bir ihbar da olabilir. Bu da eğer ki ihbar sonucu asılsızsa adını öğrenme hakkı var. Bu vergi mahremiyeti dahilinde değerlendirilmiyor. Vergi incelemesi yine son yapılan değişikliklerle tam inceleme için 1 yıl, sınırlı inceleme için 6 ay olarak belirlenmiş durumda bir süre var. Bu sürede maksimum 6 aya kadar uzatılabiliyor. Tabii ki bu süre sınırlı inceleme 6 ayda bitirilecek diye bir kaydı yok veya tam inceleme 3 ayda da bitebilir, 2 ayda da bitebilir veya 12 aya kadar da uzayabilir. Esas olan sadece bu belirleme. Maksimum sürelerdir bunlar. Bu da mükellef üzerinde oluşan baskıyı azaltmak için neticede incelemeye giren mükellef, yargıda da aynı sorun yaşanıyor. 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl sürebilen yargılamalar oluyor. İncelemede de aynı sorunlar geçmişte yaşanıyordu. Bunu minimize etmek için getirilen bir düzenleme. Mükellefler de bu durumdan memnun diye gözlemliyoruz. Vergi mahremiyetine uyulmasını isteme hakkı, bu hak zaten müfettiş için de bir sorumluluk ve görev olduğu için bu hakkı zaten az önce Bumin hocamın da bahsettiği ve polemik konusu olan vergi tekniği raporları bu kapsamda da aslında biz de idari olarak öyle değerlendiriyoruz. Ondan dolayı vergi mahremiyetine uyulmasını hem mükellef istiyor, bu hakkı bazen de aleyhine durum oluşturabiliyor. Bununla ilgili çok kısa yaklaşık 2 sene önceydi sanıyorum. Bir kamu kuruluşu, bir belediye diyeyim hatta, tarhiyat öncesi uzlaşma ile ilgili bir dava açmıştı. Tarhiyat öncesi uzlaşmada biz özellikle zaman aşımı dönemi geldiğinde ayın 30 Aralık'ta mesela 31 Aralık'a gün verebiliyorduk. Böyle bir esneklik şansımız vardı ve açılan dava sonucunda bu hüküm iptal edildi. Bizim 15 günden az süre verme şansımız ortadan kalktı ve mükellefler bundan mağdur oldular malumunuz. Neticede bir tebligat süresi var. Tebliğ ediyorsunuz. Tebliğden sonra da 15 gün beklemeniz gerekiyor. Yani bu da bazen mükellefin aleyhine durumlar oluşturabiliyor. Ama en son 10 gün kadar önce sanıyorum bu hükümün iptali de iptal edilmiş. Tekrar eski düzene dönüldü. O da farklı bir durum. Cari yıl incelemeler için geçerli olan bir hak, süresi gelen beyannamelerini verebilmek için muhafaza altındaki defter ve belgeleri isteme hakkı. Bu da mükellefin inceleme defter belgesini ibraz etmiş olması vergi beyannamesi verme ödevini ortadan kaldırmadığı için getirilmiş bir şey.
Ondan dolayı mükellefin defter belgelerini isteyebilme hakkı var. Çok da şey değil. Yine aynı şekilde kayıtların işlenmesi için ek süre isteme hakkı. Bu da aramalı inceleme ve cari incelemeler için geçerli. Vergi inceleme raporlarının mevzuata uygun olmasını isteme hakkı. Şu an zaten son düzenlemede bu var. Vergi müfettişleri kararname, tüzük, yönetmelik, genel tebliğ ve sirkülere aykırı inceleme raporu düzenleyemezler. Bu madde mükellefe vergi inceleme raporlarının mevzuata uygun olmasını isteme hakkını vermektedir. Netice itibariyle ödenecek vergilerin doğruluğunu araştırmak olduğu için vergi incelemesi bu hakta gayet doğal bir hak ve bizim vergi incelemesi yapıldıktan ve müfettişler raporu tanzim ettikten sonra zaten inceleme tamamlanmış olmuyor. Rapor değerlendirme komisyonlarımız var ve rapor değerlendirme komisyonlarımızda hem usul hem de esas yönünden değerlendirme yapılarak nihai karar müfettişle de eğer farklı bir görüş yoksa bu şekilde veriliyor ve raporlar ondan sonrasında dış sisteme iletiliyor. Yine rapor değerlendirme komisyonunca dinlenme isteme hakkı var. Az önce bahsettiğim konu aslında. Eğer ki yazılan raporla ilgili zaten o aşamada henüz mükellefe rapor tebliğ edilmiş değil. Tutanak aşamasında bir hakkının ihlal olacağını düşünüyorsa mükellefler rapor değerlendirme komisyonunda bu konuyla ilgili mütalasını bildirebiliyorlar. Oturup konuyu tartışabiliyorlar. Belki müfettiş tarafından dikkate alınmayan, alınamayan veya es geçilen bir konu varsa onunla ilgili de değerlendirme yapma hakkı tanıyor. Yine müracaat ve şikayet hakkı, bu da CİMER, VİMER, Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı'na, VDK Gov.tr'deki ihbar ve şikayetler bölümüne, yine Gelir Dairesi Başkanlığı'nın VİMER 444 0189 nolu hattına, doğrudan veya posta yoluyla da grup başkanlıklarına müracaat veya şikayette bulunabiliyorlar her türlü konuda. İhtiyati haciz sebebine itiraz edebilme hakkı, bu da incelemeye yetkili memurlarca diye geçer kanunda. Yapılan ilk hesaplara göre tahsil dairelerince teminat istenmesi durumunda teminat veya kefil gösterememe ya da şahsi kefalet teklifinin veya kefilin kabul edilmemesi nedeniyle haklarında ihtiyati haciz karar verildiğinde hacizin yapıldığı, hacizin gıyapta yapılması halinde ise hacizin tebliğ edildiği tarihten itibaren 7 gün içinde ihtiyati haciz sebebine itiraz edilebilir. Bu da bir itiraz ve haktır.
Uzlaşma hakkı, biz grup başkanlığı olarak bizim yaptığımız uzlaşma tarhiyat öncesi uzlaşma. Ben genelde zaten sunumumu vergi incelemesi ve bizim uygulamalarımız üzerinden yaptığım için burada da aynı şekilde. Tarhiyat öncesi uzlaşma ile tarhiyat sonrası uzlaşma, iki uzlaşmamız var malumunuz. Burada bizim aradaki en önemli fark özel usulsüzlük cezasının tarhiyat öncesi uzlaşma kapsamına girmesi, tarhiyat sonrası uzlaşmanın kapsamına ise girmemesi. Bu da mükellefler için ciddi bir uzlaşma nedeni oluyor ve genellikle grup başkanlığımızda yapılan uzlaşmalarda uzlaşmayı sağlıyoruz. Çok uzlaşmacıyız diyebilirim. Tabii tarhiyat öncesi uzlaşma sağlanamaz veya sağlanırsa bundan sonra herhangi bir şeyi tarhiyat sonrası uzlaşmaya girme şansı olmuyor. Tarhiyat öncesi uzlaşma kararları kesin olduğu için de yargıya dava açma veya farklı bir vergi dairesinden cezada indirim talep etme hakkı olmuyor mükelleflerimizin.
Üstad süremiz bitti. Biraz hızlandıralım istersen.
Son slaytım başkanım.
Peki.
Dava açma hakkı zaten panelimizin konusu. Bu konuya da çok fazla girmeye gerek duymadım. Sadece verginin tarhı, cezanın kesilmesi, tadilat ve takdir komisyonu kararlarının tebliğ edilmiş olması, tevkif yoluyla alınan vergilerde istihkak sahiplerine ödemenin yapılmış ve ödemeyi yapan tarafından verginin kesilmiş olması şartlarından herhangi biri olduğu takdirde vergi ve ceza ihbarnamesinin mükellefe tebliğ edildiği tarihten itibaren 30 gün içinde dava açma hakkı söz konusu. Teşekkür ediyorum.
Sayın Tamer Gündoğdu Üstadımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten önemli bir konu. Mükellef haklarının artık sempozyumların konusu olması, panellerin konusu olması, tebliğlere konu olması ve bu konuda vergi idaresi ve hatta vergi denetiminde yer alan üstadlarımız tarafından gündeme getiriyor olması, hatta yeni vergi usul taslağında bir ana başlık olarak yer almış olması çok önemlidir. Her ne kadar istenen seviyede değilse de bu güzel bir adımdır. Ama bunun istenen seviyeye gelebilmesi için birkaç yerde de söyledim, burada da söylemek istiyorum. Mükellefin bizzat kendisi kendi hakkına sahip çıkması gerekiyor. Yani mükellef bizzat kendisi kendi hakkına sahip çıkmadığı zaman bu hakkı mükellefe kullandırtmak kimse istemez. Dolayısıyla bunun için özellikle ticaret odaları, meslek odaları bu konuda daha ciddi davranmaları gerekiyor. Sorumlulukları büyüktür. Bu nedenle tekrar bu konuda bizi bilgilendirdiği için üstadımıza teşekkür ederiz. Son oturumun son konuğu Profesör Doktor Doğan Şenyüz hocama ait. Konu yorum. Hocam buyurun.
Öncelikle ilerleyen saate rağmen burada bulunmanızdan dolayı teşekkür ederim, katılımınızdan dolayı. Genelde biz ikinci ve öğleden sonraki oturumlara kalınca izleyici kaçağıyla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii ki sizler vergi kaçağıyla mücadele eden kişiler olarak buna fırsat vermediniz. Hepinize teşekkür ederim tekrar. Şimdi benim konumum vergi hukukunda yorum. Ancak bu yorum kavramı sadece vergi hukukuna ait bir konu değil. Yorum meselesi hukukun bütün dallarını ilgilendirdiği gibi her maddeyi de ilgilendirmektedir. Buradan söylemek istediğim şey, bir maddeyle hayatta bir defa, iki defa, günde üç defa karşı karşıya kalabilirken yorumla nerede bir madde varsa o kadar karşı karşıya kalıyorsunuz demektir. Yani günün inceleme elemanı olsun, hakim olsun ve mükellef olsun, eline vergi maddesi geçtiğinde ya da herhangi bir kanun maddesi geçtiğinde yorumla bağlantı içindedir. Günümüzün 5 dakikası maddi hukukla ilgiliyse bütün günümüz yorumla ilgilidir. En önemli sorunlardan biri bizim gerek hukuk fakültelerinde gerek diğer alanda yorum dersi diye bir dersimiz yok. Bu maddeyi nereden alacağız? Nasıl yorumlayacağız? Bunun kanun koyucu ne demek istemiş? Acaba ben kanun koyucunun demek istediğine hangi yol ve yöntemlerle ulaşabilirim? Bizim en büyük dertlerimizden biri yoruma, hukuka giriş derslerinde 20 sayfada yer veriyoruz. Oysa bir hakimin hayatı yorumla geçiyor. Bir inceleme elemanın hayatı yorumla geçiyor. Yorumda o kadar başarılı bir noktada olduğumuz söylenemez. Ama yorum bilim diye bir bilimin olduğunu da bilmiş olmamız lazım. Öncelikle bu eğitim bakımından yorum konusundaki içinde bulunduğumuz durumu açıkladıktan sonra, bilmiyorum ben yorum bilim diye bir ders ya da vergi hukukunda yorum diye ayrıca bir dersin ele alındığını hatırlamıyorum. Çetrefil bir konu. Çünkü ne kadar yorumcu varsa o kadar da farklı yorum var. 70 milyon insan varsa 70 milyon insana sorduğunuzda 70 milyon kafadan 70 milyon farklı görüş ortaya çıkıyor. Bana göre diyen ortaya çıkıyor. Kanaatime göre diyen ortaya çıkıyor. Kanuna göre diyen ortaya çıkıyor. Yasa koyucuya göre diyen ortaya çıkıyor. Hepimiz aynı metni okuyoruz. Aynı cümlelerden ibaret, aynı sözcüklerden ibaret, aynı cümle yapısı, fakat vardığımız sonuçlar birbirinden farklı. Bunu anlamak ve anlamak kadar da açıklamak zor.
Bu nedenle benim sunumumdaki bazı problematik alanları açıklayayım. Ben izlenimlerimi anlatmak durumundayım. Yani bir case alıp mahkemelere gidip acaba bu yorumlarda işte vergi müfettişleri ne demiş? İdare, onun yorumuna katılan rapor okuma komisyonları ne demiş? Ben bunlarla yargı kararları arasındaki bir ilişkiyi ele alarak yorum farklılıklarını ortaya koyabilecek durumda değilim. Çünkü böyle bir çalışma yapmış değilim. Sadece izlenimlerimi paylaşacağım sizlerle ve bu izlenimlere bağlı da görüşlerimi aktaracağım. Ama zaman olsaydı, örneğin Antalya Vergi Mahkemesi'nden geçen bütün kararları ele alıp bunu ilk yorumlayan idari aşamadaki yorumla yargı aşamasındaki yorumun farkı neden kaynaklanmış, bunun sebepleri nelerdir? Bunları ayrı ayrı ele alıp ortaya koymak belki bir doktora tezinin konusudur. Belki bu alandaki bir örnek olay çalışmasının konusudur. Ama yapılması gerekenin bu olması gerektiğini ifade ediyorum. Bir kere şunu bilmemiz lazım ki yargılama kalitesi demek yorum kalitesi demektir. İnceleme kalitesi demek yorum kalitesi demektir. Yorumsuz herhangi bir yere adım atmamız mümkün değildir. Yorum kalitesiz olup inceleme kaliteli olamaz. Yorum kalitesiz olup yargılama kaliteli olamaz. Çünkü biz ne denmek istiyorsa o kanun, ne demek istiyorsa onu anlamaya çalışıyoruz. Zaten bu çabaların tamamına biz yorum adını veriyoruz. Bu noktada yeterince çaba sarf ediyor muyuz? Yoruma zaman ayırıyor muyuz? Tabii ki yorumun vergi bakımından bir dağılımını yapmaya kalkarsak idare bir tarafta bir yorum yapıyor ki artık idarenin yorumları da kolektif yorum haline geldi. Rapor inceleme komisyonları dolayısıyla hatta